Təqdim edib deyə bəyanatda vurğulanıb. Yaxın Şərqdən gələn açıqlamalar üzərindən bölgəyə nəzər yetirəcəyik. Kafkassamın sədri Hasan Oktay hazırda bizimlə bağlantıdadır. Hər vaxtınız xeyir olsun Hasan bəy.
Her vaktiniz hayırlı olsun. Ankara'dan Bakü'ye selamlar, iyi bayramlar diliyorum.
Təşəkkür edirik. Biz də sizin Ramazan bayramınızı təbrik edirik. Yaxın Şərqdə gedən proseslərə nəzər yetirək. Hizbullahın dediyimiz kimi baş katibi Naim Qasımın başqa alternativlərə əl atacağıq ifadəsi e, konkret hansı hərbi və siyasi addımları nəzərdə tutur sizcə? Və Hizbullahın İsrailə qarşı tam gücü ilə müqavimət göstərməsi bölgədə münaqişənin miqyasını necə dəyişə bilər? Buyurun, söz sizdədir, eşidirik sizi.
Evet, e, Hizbullah Hasan Nasrallah'ın öldürülmesinden sonra İsrail karşısında ciddi anlamda bir mevzi kaybına uğramıştı. Ama bundan sonraki süreçte az öncesinde ifade ettiğiniz gibi Genel Sekreterin yapmış olduğu açıklamayla Hizbullah tekrar toparlanıp eğer İsrail Lübnan'a bir saldırı ve özellikle de Hizbullah hatlarına bir saldırı gerçekleştirirse buna misle cevap vereceklerini ifade etmiş olması oldukça önemli. Tabii bunu bir de e, Trump'ın İran'a yazmış olduğu mektup ve İran dini rehberin buna vermiş olduğu cevapla e, baktığımızda bir anlamda İran kendine yapılacak olan saldırının önünü alabilmek adına bölgede İran adına vekalet savaşı yürüten başta Hizbullah olmak üzere diğer örgütleri de artık son güçlerini, son elindeki imkanlarını seferber ederek Amerika'nın dikkatlerini İran'dansa bölgeye, yani İsrail'in güvenliğine çevirmekle ilgili bir anlamda İran'ın e, bir saldırıya açık hale gelmesini bertaraf etmek adına Hizbullah elindeki bütün kuvvetleri, bütün imkanları seferber edecek. Bu da İsrail açısından belki de kısa vadede güvenlikle ilgili ciddi sorunlar doğurabilir. Çünkü İsrail bir taraftan güneyinde Hamas'la uğraşırken Hamas'ı tamamen bölgeden silip atıp güvenlik anlamında huzurlu bir ortama kavuşmak isterken diğer taraftan da kuzeyinde Hizbullah'ın tekrar toparlanmaya kalkması ister istemez Amerika ile birlikte İran, e, İsrail'in hem Hamas'a hem de Hizbullah'a karşı yeniden bir e, durum değerlendirmesi yaparak ona göre hareket etmesi bekleniyor. Çünkü Trump'ın İran'a yazmış olduğu mektupta on dokuz Mart'ta e, iki ay süre vermişti. Bu da on dokuz Mayıs'ta denk geliyor. Aslında on dokuz Mayıs bir anlamda da geçtiğimiz yıl İbrahim Reisi'nin helikopter kazası, bir kaza mı yoksa Mossad tarafından düşürüldüğü mü hala tartışılan helikopter kazasının yıl dönümüne denk geliyor. Dolayısıyla Orta Doğu'da ilginç gelişmelerle karşı karşıya kalacağız. Ama Trump'ın özellikle Ukrayna'da ateşkes ilan etmeye çalışırken Orta Doğu'da büyük ölçekli İran'la bir çatışmaya gireceğini beklemek pek mümkün gözükmüyor. Çünkü aslında şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Trump seçilmiş bir cumhurbaşkanı e, Pezeşkiyan'a değil, Dini rehbere, yani dünya sisteminde çok karşılığı olmayan dini rehbere mektup yazarak bir anlamda İran'ın kendi içerisinde sistem değişikliğinin de e, işaretlerini, sinyallerini vermiş oldu. Çünkü özellikle İsrail ile İran arasındaki son çatışmadan sonra Amerikan yetkilileriyle İran Cumhurbaşkanlığı'nın Körfez ülkeleri üzerinden bazı gizli görüşmeler yaptığı dikkate alınırsa ve özellikle Trump'ın mektubunun da Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden İran'a gönderildiği göz önünde bulundurulursa İran bir çatışmaya, İran-Amerika çatışmasından ziyade bunun önümüzdeki günlerde gizli görüşmelerle normalleşmeye doğru gideceğini beklemek gerekir. Çünkü Ukrayna'da ateşkes isteyen Amerika'nın İran'da sağı solu önü geleceği belli olmayan bir çatışmaya kalkışma ihtimali zayıf. Çünkü Amerika'nın esas hedefi Rusya'yı da ikna ederek önlenemeyen yükseliş içerisine geçen Çin'in e, bu kontrol edilebilemez halini kontrol etmekle ilgili bir hamle gerçekleştirecekler. Orta Doğu'da İsrail'in güvenliği Amerika için son derece önemli ama bir noktadan sonra belki Trump, Netanyahu'nun değişmesi ve bölgenin normalleşmesi ile ilgili de bir prosesi başlatabilir. Yani tek başına İran'a bir operasyon, İran'ın mektuba vermiş olduğu cevapta da anlaşılacağı üzere çatışmayı geniş bir alana yayar. Bu da Amerika'nın şu an istediği bir durum değil ama Netanyahu ile ilgili önümüzdeki günlerde yani İran, İsrail'de bir iktidar değişimi olur ve İsrail'in de normalleştiğinin ilgili haberleri duyarsak şaşırmamamız gerekir. Şu anda bütün dikkatler aslında hem Hizbullah'ın bu açıklaması hem de Gazze'deki ateşkes ihlallerinden öte Suriye'deki hareketliliğe odaklanmak gerekir. Çünkü Suriye'de yeni hükümet açıklandı. Bu hükümette e, beklendiği gibi e, Türk bir bakan bekleniyordu Türkiye'de Türkmen nüfusunun harekette. Fakat bu olmayınca Türkiye'de özellikle iktidara karşı eleştiri getiren muhalefet tarafından dillendirilmeye başlandı. Özellikle Cumhur İttifakı'na destek olan Milliyetçi Hareket Partisi mensupları tarafından da bu konu eleştiri e, odağı haline dönüştürüldü. Suriye'de Ahmet El Şarani hükümetinin sağlıklı bir şekilde Suriye'nin toprak bütünlüğünü sağlaması ve özellikle de Türkiye'nin bu konudaki e, beklentilerine cevap vermesi önümüzdeki günlerde bir Amerikan-İran çatışmasından ziyade herkes buna odaklanmış durumda ama İsrail'de bir hükümet değişikliğiyle beraber İsrail'in normalleşmesi, bunun üzerinde Orta Doğu'ya bir barış gelmesini beklemek mümkün gözükmektedir.
Netanyahu'nun bir səfəri olacaq deyilir Macaristana və Viktor Orbanla görüşü gözlənilir. Sizcə bu səfərin məqsədi nədir? Həqiqətən regionda sülhə nail olmaq istəyirmi İsrail tərəfi? Çünki atəşkəslə bağlı danışıqlar gedir, amma bunu eyni zamanda zaman qazanmaq kimi də qiymətləndirirlər. Bu səfər nəyə hesablanıb? Yardıma yoxsa ümumiyyətlə danışıqlar baxımından atəşkəsəmi? Necə qiymətləndirirsiniz bu məqamı?
Yani Nete, Netanyahu hükümetine karşı İsrail'de de ciddi anlamda itirazlar söz konusu. Netanyahu hükümetinin ömrünü uzatabilmek adına Orban'la görüşmesi gündemde. Biliyorsunuz Orban hem Türkiye ile hem de Rusya ile iyi ilişkiler içerisinde. İsrail'in hem Türkiye ile hem de Rusya ile ciddi anlamda e, problemleri söz konusu. Netanyahu'nun bu seyahatini yalnızca Orban'la görüşmek şeklinde değerlendirmemek, belki Türkiye ile Rusya ile Netanyahu'nun normalleşme prosesini başlatmakla ilgili bir hamle gerçekleştirdiği konusuna odaklanmak daha sağlıklı bir sonuça bizi götürür. Ama Netanyahu'nun şu anda Gazze'de uygulamış olduğu e, ateşkese rağmen e, sahadaki e, katliamları ve uygulamaları dünya tarafından oldukça eleştirilmektedir. Buna karşı İsrail içerisinde de Netanyahu'ya karşı itirazlar yükselmekte. Netanyahu belki kendi hükümetinin ömrünü uzatabilmek adına dış desteğe, yalnızca Amerika değil Avrupa Birliği'nden de destek almak adına bu seyahati gerçekleştirebilir. Ama netice itibariyle dediğim gibi Orban'ın, yani Macaristan'ın Türkiye, Macaristan Rusya ilişkileri oldukça iyi olduğu bir noktada belki Netanyahu e, gayri resmi olarak Türkiye ve e, Rusya ile daha anlaşılabilir, daha konuşulabilir bir zeminde e, süreci yürütmekle ilgili elinden gelen gayreti ortaya koymaya çalışacak. Ama önümüzdeki günlerde eğer Gazze'de ateşkes olmayıp Hizbullah'la da çatışmaya girerse e, belki Hizbul, e, Netanyahu hükümeti daha da darboğaza girecek. Onun için e, Netanyahu herhangi bir çatışmaya kalkışmadan kendi iktidarını da koruyabilmek ve bölgede biraz daha barışın konuşulabileceği bir noktada siyaseti yürütmek arzu ediyor. Ama gözüken o ki Orta Doğu'da kontrol dışına çatışmalar çıkarsa Amerika, İsrail'de bir hükümet değişikliğine gidebilir.
Aydındır. Təşəkkür edirəm Hasan bəy ətraflı şərhiniz üçün. Maraqlı məqamlara aydınlıq gətirdiniz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Qaranlıq qalan məqamlar var idi. Dediyimiz kimi yaxın